Ben Fırat. Bugün size kendi hikayemi ve neden bu alanda çalışmaya başladığımı paylaşmak istiyorum. İnternetten gelir elde etme serüvenim aslında oldukça ilginç bir yolculuktu. Ve bu yolculuk beni bugün Shopify mağaza kurulumu ve dijital pazarlama alanında uzmanlaşmaya yönlendirdi. İnternette olan ilgim çok eskilere dayanıyor. Dijital dünyaya hep bir merakım vardı ama açıkçası bir türlü adım atma cesaretini bulamıyordum. Fakat ne olduysa pandemi dönemiyle birlikte oldu. Pandemi birçok insan gibi benim de hayatımda bir dönüm noktası oldu. O dönemde evde daha fazla vakit geçirmeye başlayınca bu ilgimi nasıl bir kazanca dönüştürebileceğimi ciddi anlamda düşünmeye başladım. Kendimi bir yandan dünyada neler olup bittiğini izlerken diğer yandan da alternatif iş modellerini araştırırken buldum. İşte tam da bu noktada online ticaretin ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu fark ettim. İlk olarak Amazon Dropshipping modelini denemeye karar verdim. Aslında Amazon Dropshipping benim için bir giriş kapısıydı. Çünkü bu modelde kendi stoğunuz olmadan başkalarının ürünlerini satıyorsunuz ve kar elde ediyorsunuz. Oldukça cazip gelmişti. Başlangıçta bu iş modeliyle birkaç ay boyunca oldukça yoğun çalıştım. İnişli çıkışlı bir süreçti ama çok şey öğrendim. Ancak ne yazık ki bir süre sonra Amazon tarafından hesabım suspend edildi ve kapatıldı. Bu o an için büyük bir hayal kırıklığıydı. Fakat bu sürecin bana çok önemli dersler kazandırdığını fark ettim. Dropshipping'in hem fırsatlarını hem de risklerini çok daha iyi anlamıştım. Bu deneyim sadece teknik bilgileri değil, aynı zamanda esnek olmayı, farklı yollarla yönelmeye cesaretini ve pes etmemeyi öğretti. Amazon'dan sonra pes etmedim çünkü online ticaretin doğru yönetildiğinde ne kadar büyük fırsatlar sunduğunu artık çok iyi biliyorum. Bu kez yönümü Shopify'e çevirdim. Shopify bana daha fazla özgürlük ve kontrol sağlıyordu. Kendi markamı oluşturabilme ve mağaza tasarımını tamamen kendi ihtiyaçlarıma göre şekillendirebilme imkanı sundu. Üstelik sadece fiziksel ürünler değil, dijital ürünler, hizmetler veya dropshipping modeliyle satılabilecek ürünler gibi geniş bir yelpazede çalışma fırsatı veriyordu. Son 2 yıldır da Shopify dropshipping modeli üzerinde çalışıyorum. Dijital pazarlama stratejilerini de derinlemesine öğrenmeye başladım. Shopify üzerinde başarılı bir mağaza yönetmenin yalnızca ürün listelemekten ibaret olmadığını, pazarlama stratejilerinin de işin en önemli parçalarından biri olduğunu gördüm. Özellikle e-mail marketing, meta reklamları, Google Ads ve SEO gibi kanalları etkin bir şekilde kullanarak mağazalarımın başarısını ciddi oranda artırdım. Tüm bu süreçte edindiğim bilgileri ve tecrübeleri başkalarına da yardımcı olabilecek şekilde sistematik hale getirmeye başladım. Bugün Shopify Dropshipping ve dijital pazarlama alanında özellikle yeni başlayan veya başlamayı düşünen işletmelere yardımcı oluyorum. Bu işletmelerin satışlarını ve cirolarını arttırmaya yönelik stratejiler geliştiriyorum. En çok çalıştığım işletme profili online ticarete yeni adım atmış olan ya da daha önce denemiş ancak istediği sonuçları elde edememiş işletmelerden oluşuyor. İşte burada devreye giriyorum. Onlara yalnızca teknik destek sağlamakla kalmıyorum. Aynı zamanda büyüme ve pazarlama stratejilerini de birlikte geliştiriyoruz. Özellikle odaklandığım nokta bu işletmelerin cirolarını altı haneye çıkarmak. Bu süreçte başarıya ulaşmak için etkili pazarlama stratejileri, hedef kitle analizleri ve doğru reklam kampanyaları kullanıyorum. Bu alanda elde ettiğim başarılar yalnızca kendi deneyimlerimle sınırlı değil. Çalıştığım işletmelerin de benzer başarı hikayelerine tanık oldum. Bu nedenle hem Shopify mağaza kurulumunda hem de dijital pazarlama stratejilerinde size yardımcı olabileceğime inanıyorum. Eğer siz de Shopify mağazanızı açmak, büyütmek ya da dijital pazarlama stratejilerini geliştirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Deneyimlerimi ve bilgimi sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.